Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size bir sorundan bahsedeceğim. Şimdi sanallaştırmada VMware Workstation kullanıyorsanız, ki ben bunu kullanıyorum. Aslında anlatacağım VMware Workstation için yani kullanıyorsanız. Şimdi şöyle, e, VMware Workstation'dan ben mesela Mac kurmak istiyorum. Biliyorsunuz Mac e, işletim sistemi biraz kapalı bir işletim sistemi. Bunu tabii ben I S O'sunu internetten buldum. E, siz de bulabilirsiniz araştırarak. Yani çok böyle bir vaktinizi almaz yani. Ben on on beşin I S O'sunu buldum arkadaşlar. Ee, şimdi tabii şöyle bir durum var. Şimdi siz buradan yeni bir makine oluştur dediğiniz zaman, e, next dediğiniz zaman, next dediğiniz zaman burada arkadaşlar şu Apple macOS çıkmıyor. Yani VMware, Other, Linux bunlar çıkıyor ama Apple çıkmıyor. Ee, Apple çıkmadığı için de yani siz bunu Other'ı seçseniz bile, yani diğer seçseniz bile kurmuyor arkadaşlar. I S O'sunu bulsanız bile kurmuyor. Çünkü boot etmesi lazım. Ee, siz buradan hani e, sanal makine oluştururken ben Apple'ın Mac'ın, yani Mac'i kuracağım demeniz gerekiyor. Hani de diyemediğiniz için kurma başarısız oluyor. E peki ben oraya ben Mac'i nasıl getireceğim? Şöyle, programımızın, programımızın ismi arkadaşlar Unlocker. Bunu e, Google'a yazıp işte VMware Unlocker diye yazarsanız çıkar. VMware Unlocker. Bunu işte ilgili sitelerden indirebilirsiniz. E, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken e, kısım şu. Şimdi indirdiniz. İşte WinRAR şeklinde. Tabi bunu masa üstüne çıkarttınız. Burada Windows komut dosyaları var gördüğünüz gibi. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Şimdi tabi şu uninstall, yani bu siliyor. Bunu hiç karıştırmayın. Burada arkadaşlar ilk önce WinBuild sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır yapıyorsunuz. E, hatta ben size göstereyim. Yönetici olarak çalıştır. Evet. Bakın çünkü daha önce yüklendiği için hemen hızlı geçiyor yani. Install da aynı şekilde yönetici olarak çalıştır. Test install yönetici olarak çalıştır. Update Tools yönetici olarak çalıştır. Şimdi bu dört işlemi yaptınız. E, VMware açıksa arkadaşlar kapatın. Şöyle komple bir kapatın. Tekrardan açın VMware'ı. E, tekrardan işte File, New Virtual Machine, yani yeni sanal makine ya da işte buradan Home'dan yeni sanal makine diyebilirsiniz. Next, next dediğiniz zaman arkadaşlar buraya mutlaka Apple gelecek. Yani gelmedi diyelim. Bilgisayarınızı yeniden açıp kapatın. Ya da e, çok iyi biliyorsanız, hani bunu bilmiyorsanız önermiyorum. Görüntüsüne girip buradan işlemler kısmından VMware'ın bütün e, servislerini kapatın arkadaşlar. Bir öyle deneyin. E, mutlaka geliyor. Geldikten sonra yine aynı şekilde işte e, ayarlara girip buradan C D kısmından işte indirdiğiniz Mac'ın I S O'sunu seçip arkadaşlar kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu şekilde kurdum. Siz de bu şekilde kurabilirsiniz. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.